Herkese selamlar. Bugün Cisco Packet Tracer uygulamasında V LAN kurulumunu göstereceğim. Şöyle serisinden hemen örnek bir şemayla başlayalım. Bilgisayarları ekleyelim. Bilgisayarlara I P vermemiz gerekiyor. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta bir. Şuradan hemen hızlı hızlı ekleyelim I P'leri. bir nokta iki, yüz doksan iki, yüz altmış sekiz nokta bir nokta üç. Şuna da dört ekleyelim. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta dört. Tamamdır. Sonra bilgisayarlarımızın bağlantısını yapalım. Şu şekil. Tamamdır. Şimdi şu üst tarafları boyamak istiyorum. Karışmasın diye renkleri. Şu şekil gruplara ayırayım. Karışmasınlar. Alt tarafı da mavi yapalım. Tamamdır. Şimdi switch'in içine giriyoruz. Şuradan kodlarımızı yazmaya başlayalım. Enable diyoruz. Oradan show V LAN. Yani diyoruz ki V LAN'leri bize göster. Şu anlık hiç kayıtlı V LAN'imiz olmadığı için default, yani bir, bir default port. Hepsi, bütün portlar default'a bağlı. Hemen şimdi aşağıdan V LAN, V LAN'lerimizi oluşturalım. V LAN database, yani base'ine gidiyoruz verilerin. Buradan sonra V LAN oluşturmaya V LAN iki diyelim. Name isim yapabiliyoruz ama ben şu an grup bir yapacağım. V LAN üç name. Bunun ismini de grup iki yapalım. Tamamdır. Sonra exit deyip bu database'den çıkıyoruz. Şu an bir kontrol edelim. Show V LAN deyip. Evet, buraya yazdığımız V LAN'ler geldi ama hiçbir port bunlara bağlı değil. Yani hiçbir port bu V LAN'lere bağlı değil. Şimdi onları gerekli bilgisayarlara başlayalım. Con bağlayalım. Conf tab yapıyoruz. Configure giriyoruz. İki kere enter. Şu an config'in içindeyiz. Interface yazıyoruz. F A sıfır tire bir. Yani şu an şurada, şuranın içerisinde şu kabloyu yazmış yazdık. Enter'liyoruz. Switch doğru yaz.
Switch port mode access, switch port access. Şu an V LAN iki diyoruz. Yani V LAN'imizi seçiyoruz. Hangisine portu kaydedeceğimizi. Do write diyoruz. Portu V LAN'e kaydetsin. Exit deyip çıkıyoruz. Yani buranın adı şu an V LAN iki. Yani grup bir alt taraf oldu. Mavi taraf. Tekrardan devam edelim. Şu an F A sıfır ikiye girmemiz lazım, grup bire girdiğimiz için. Tekrardan interface interface F A sıfır iki switch port mode access, switch port access. Doğru yazdığımdan emin olayım. V LAN iki, do write ve exit. Şu an şu şu tarafı, alttaki iki bilgisayarı V LAN ikiye, yani grup bire kaydettik. Tekrardan devam. Interface F A sıfır tire üç, yani şu kablodayız şu an. Şu an şurası, şuradayız. Switch port mode access, switch port access. Şu an <clears throat> V LAN üçü seçmemiz gerekiyor çünkü üst gruptayız. V LAN üç diyoruz. Do write diyoruz. Kaydediyoruz ve çıkıyoruz. Şu an şu an şu üç bilgisayarı portlara girdik. Şu an son, son tek şu kaldı. Tekrardan interface interface F A sıfır tire dört, yani şu kablonun ismi. Switch port mode access, switch switch yanlış yazmamaya çalışıyorum. Port access. Tekrardan V LAN üçü seçeceğiz çünkü bunlar farklı bir grup. Do write diyoruz. Kaydedelim diye. Exit diyoruz. İşimiz bu kadar. Tekrardan kontrol amaçlı show V LAN diyoruz.
Exit diyoruz. Çıkıyoruz. Show V LAN. Aynen, şu an grup birde, şurayı da kaydedelim. Şurası da V LAN üç, yani grup iki oldu. Şuradan kontrol edelim hemen. Yani grup birde şu alt tarafta V LAN iki kayıtlı, yani F sıfır bir ve F sıfır iki portları kayıtlı. Grup ikide de, yani üst tarafta V LAN üçte de sıfır üç ve sıfır dört portları kayıtlı. Burayı kapatalım. Sonra ufak bir kontrol yapalım. Önemli olan şununla şunun arası. Yani bu üst tarafta grup iki arasında yeterli bağlantı var mı? Aşağıdan başarılı dedi. Tekrardan deneyelim. Bu sefer de bu bilgisayardan bu bilgisayara deneyelim. Tekrardan başarılı dedi. Alt tarafı deneyelim. İkinci bilgisayardan üçüncü bilgisayara başarılı. Şimdi üçüncü bilgisayardan da dördüncü, ikinci bilgisayara. Yani alt tarafı her türlü başarılı. Peki şu an bir de üst gruptan aşağıdaki bilgisayarlardan birine bakalım. Veri geliyor mu gelmiyor mu? Gelmemesi lazım. Başarısız demesi lazım. Ve failed. Yani sistem istediğimiz gibi çalışıyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar bu bölümlük. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.